Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Habibe. Bugün karantina sonrası ilk sosyalleşmemi yaşayacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Pendik'e gidiyorum, Samet'le buluşacağım. Araba çarpmazsa tabii. Yani sokak arasında da neyse. Sizi de yanımda götürmek istedim. Umarım böyle yaptıklarımızı çekebilirim. Çünkü hem Samet'i özledim hem dışarıyı özledim. Böyle fırsat buldukça çıkartacağım. Birkaç kıyafet falan bakacağız. Bir de beyaz eşyalarımızı alacağız ama bugün değil galiba. Ya yarın ya sonraki gün almayı planlıyoruz. Yine de böyle bir dolanırsak onu da size gösteririm. Fiyatlarını falan böyle bilgilendiririm. Ay, otobüse binmeye çalışacağım da yetişmeye çalışıyorum. Bakalım tekrardan ilerleyen saatlerde bizi neler bekliyor. Havada inanılmaz derecede sıcak. Kafeler falan şu anda kapalı ama sıkıntı yok. En kötü ihtimalle hani böyle sahilde falan otururuz. Hadi bakalım. Gün başlasın. <laughs>
Hmm,
Afiyet olsun. Acıkmış mısın?
evet.
Şu hallere düştüğümüz için ne düşünüyorsun?
Buna da şükür.
Afiyet olsun. Bay bay.
Hani olayları birbirine çok garip şekilde bağlayabiliyor. O yüzden kalıyorum, annem böyle bağlayınca diyor ki sen diyor bana bunu bunu demek istedin. Ne diyor bana bunu çıkmadı.
Acaba kendi düşündüklerini mi karşıya aksettiriyor?
Fiyatına mı bakmaya çalışıyorsun?
Ya sanırım hani öyle duyduğunu zannediyor.
Hı hı.
Diyor ki sen bana böyle dedin.
Çok büyük bu.
Ben diyorum demedim. Hayır dedin. Anne demedim öyle bir şey.
Gayipten sesler. Peki bu tek sana karşı mı? Babana, abine?
Abime biraz daha şey yani.
Ilımlı galiba.
Aa, babam zaten <laughs> çok görmüyoruz. Ama görmediğimiz için daha çok kavga çıkıyor aslında.
Güzel.
Güzel mi?
Güzel mi sence? Bence güzel.
Ya sanırım annenin ne bileyim tek kızıyım diye.
Sence?
Naz mı?
Rengi biraz tuhaf bence.
Ama anne
Şunun 200 liralık bir şeyi yok ya. Gerçekten yok. Babam bile giymez bunu. Ha bak bu güzelmiş. Aşkım bu nasıl?
Evet, bu güzelmiş.
Harika değil mi? Harika.
Bedeni var mı? Arkadaşlar şu anda şöyle bir sıkıntı çekiyoruz. Fiyatı 200 TL. Şöyle bir sıkıntı çekiyoruz. 29 küçük, 32 büyük geliyor. Ara beden yok. Oradan Samet beğenemedi, buraya geldik. Kasıntı bir ortam arkadaşlar.
Ne?
<laughs> Kasıntı bir ortam.
Bunu nasıl katlıyorlar ya? 1,
Sen daha önce E8'de çalışmış çocuksun.
2, 3 başardım.
Yaklaşık kaç gün? <laughs>
Başardım.
Gelecek.
Asya'daki 2 ay çalıştım. Hakmar'da bir gün çalıştım.
Kariyerini yukarıda bıraktın öyle mi?
Evet. Bunu alıp TikTok çekebiliyor muyum direkt?
Ben YouTuber olayım, sen TikTok ol.
TikToker.
TikToker. Ben YouTube olayım. <laughs>
Ben de TikTok olayım. Aa, bu nasıl?
Ben niye böyle gülüyorum ya? Şu öndekiler hoşuma gitmedi. Sen bir damatsın.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Böyle benim annem babamın yanına gelemezsin.
Bunun aynı renginden benim pantolonum var zaten. Düz gri.
Onu annen vermişti galiba.
Düz gri. Düz gri. Hayır hayır. O duruyor Allah'a şükür.
Sevgili kayınvalideciğim Samet'in pantolonlarını sürekli birilerine veriyor da.
Siyah olmalı. Siyah.
Arkadaşlar. Gerçi Samet sürekli kilo aldığı için aldığı pantolonlar olmuyor. Ondan kaynaklı yani.
Allah olabilirsen abi. Memnun olurum.
Kapı açılacak mı? Zamanlama harika. Nasıl?
Güzel olmuş değil mi?
Güzel olmuş. <laughs> Hı hı.
Değil mi?
Şu ceplerini falan bir düzeltsene.
İçinde bir şey yok ya.
Ama neden şuradaki... Bir gelsene. Samet.
Makas kaçırıyor.
Bir yaklaş. Şurası neden böyle?
Videoda mısın şu an?
Evet.
Tamam, söylemeyeceğim o zaman söyleme.
Güzelmiş, beğendim. Bir tık dar da.
Ya of. Şalvar alayım.
Ben öyle hoşuma gidiyor.
Bence güzel bu.
Evet, güzelmiş.
Nasıl nokta?
Bak şu yani kalsın, şu ayakta çok güzel duruyor. Bak şu model Nike'ın. Arkadaşların hepsinin ayağında var. Bak şu.
Samet. Benim için kafe kapattın, doğru mu?
Evet. Sıkıldım dışarıda tahtalar oturmaktan.
Ne içiyorsun?
Çikolatalı milkshake.
Milkshake. <laughs> Delikanlı adama milkshake içmek yakışır mı?
Ama bak böyle içiyorum.
Olmadı.
Ne yapayım?
Şöyle falan yapman lazımdı. Bak bir. Ne yapıyorsun?
Şu Akbank desteği linkini yazıyorum.
Arkadaşlar güya Samet izinli.
Ya canım bunlar şirket işte.
Çok yorulduk. Yürümeyi unutmuşum. <clears throat> Ne yapıyorsun?
Buna SMS'ten mi göndereyim?
Hı hı.
SMS'ten babana.
Babamla mesajlaşıyorlar. <laughs> Dur bakayım şunun tadı nasılmış.
Hayır.
Ya o sana ne be?
Bitirdin ya.
Güzelmiş. Di kafede milkshake.
Influencer. Arkadaşlar linkini bırakıyorum.
Kaydırın.
Linkini bırakıyorum, kaydırın şöyle.
Arkadaşlar biz videomuzun sonuna geldik. Aslında normalde böyle günlerde evde kapatıyorum videoyu biliyorsunuz ama tek şahısta konuşuyormuş gibi oldum. Olsun. Böyle yüzle konuşuyormuş gibi. Ortaya ne çıktı bilmiyorum. Çok fazla bir şey de çekemedim. Beyaz eşya bakarız belki demiştim.
Ha, karttan sigara veriyor musunuz?
Beyaz eşya baktık ama çekemedim.
Tamam, fark etmez, canın sağ olsun.
Neden bilmiyorum. Böyle birazcık telaşlıydı şuna kadar buna kadar. Fiyatları uygun geldi. Yüksek ihtimalle ben bu videoyu yayınladığımda indirime bitmesine birkaç gün kalmış olacak. Ya 2 ya da 3 gün kalmış olacak.
Eğer ki böyle bir şey düşünüyorsanız siz de yakınlarınızdaki beyaz eşya servisleriyle görüşebilirsiniz. Normalde 30 Nisan'da bitecekmiş ama kapanmadan ötürü süresi uzatılmış. Bu kadar. Tam olarak ne yaptık bilmiyorum. Samet ayaklarımı ağrıttı. Ayakkabı almadı. Bir tane pantolon aldı kendine.
Biraz düşük sesle konuş, düşük ses.
Yalandan yere ayakkabı alacağım diye bizi dolaştırdı ama ayakkabı almadı. Orijinal alacakmış. Zaten böyle olacağını biliyordum ama daha önce hiç beni bu kadar çok yürütmemişti. <laughs> Niye böyle yaptın? <laughs> Kendisi de o kadar yoruldu ki. Nasılsın? Hayır bak, hayır. Sürekli bunu yapıyorsun ya.
Korktum lan, beni çektiğini bilmiyordum. Kötüyüm. İyi değilim.
Hadi şöyle dur da bir kapak fotoğrafı alayım.
İyi çıkmıyoruz ki. Çok çirkin çıkıyor.
Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda. Bu böyle birazcık araya çıtır çerez video gibi olmuş oldu. Daha güzel içeriklerle tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Samet hadi bir el salla canım arkadaşlarıma.
El salla amcalara.
Hoşça kalın.
Bay bay.